Hepinize merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size gerçekten bomba gibi haberlerimiz var. Vakit kaybetmeden giriyorum ve görüşlerinizi çok merak ediyorum. Değerli Beşiktaş ailesi, Beşiktaş'ımızda çok yüksek sesle konuşulan ve çok büyük ihtimalle İrfan Can Kahveci muhabbeti var. Ve Beşiktaş cephesinden, yani Beşiktaş taraftarlarından bu isim olursa yok diyecek kimse yok arkadaşlar. Yani ben en azından şu ana dek görmedim. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdilik önce İrfan Can Kahveci'nin son durumunu bir inceleyelim. Fenerbahçe'deki ilk 11'de yerini kaybeden ve Jose Mourinho'nun ilk tercihi olmayan İrfan Can Kahveci için ortaya öncelikle bir iddia atılmıştı. Fenerbahçe'nin 2021 yılında Başakşehir'den kadrosuna kattığı İrfan Can Kahveci teknik direktörü Jose Mourinho'nun gözüne bir türlü giremedi. Bence bu çok büyük bir şekilde Jose Mourinho'nun hatasıydı. İnişli çıkışlı performansı sonra geleceği merak edilen İrfan Can Kahveci hakkında çarpıcı bir iddia ortaya atılmıştı. Jose Mourinho'nun takımın başına geçmesinin ardından yedek kulübesine hapsolan Kahveci'nin Mourinho ile de bir türlü yıldızı barışmadı. Oyuncunun Mourinho tarafından düşünülmediği, İrfan Can Kahveci'nin de takımdan ayrılmayı düşündüğü gelen haberler arasındaydı. İrfan Can Kahveci 12 Ocak'ta 2028'e kadar yeni sözleşme uzatmıştı. Fakat sonrasında kulüp içerisinde huzursuzluklar ortaya çıktı. Örneğin Takvim'in haberine göre İrfan Can Kahveci menajerine bana Avrupa'dan kulüp bul talimatını verdi. Menajerinin kulüp bulmak için harekete geçtiği belirtilirken önemli bir gelişme daha yaşandı. Yıldız futbolcu ile ilgili gelişmeleri Beşiktaş'ımızın da yakından takip ettiği öğrenildi. 29 yaşındaki İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'den ayrılmaya karar verdiği anda Beşiktaş'ımız resmi olarak rakibinin kapısını çalacak. Bu arada bildiğiniz gibi Beşiktaş'ımız daha öncesinden Kerem Aktürkoğlu'nun da durumunu sormuştu. Beşiktaş'ımız İrfan Can Kahveci ve Kerem Aktürkoğlu ile şu anda resmi olarak ilgileniyor. Ve bunun yanı sıra İrfan Can Kahveci ve Kerem Aktürkoğlu da Beşiktaş'ımızda oynamaya sıcak bakıyor. Şahsen bana deseniz ki ikisinin arasında bir seçim yap, hangisini istersin? Arkadaşlar ben İrfan Can Kahveci'yi isterim. Gerek plaseleri olsun, şimdi yiğidi öldürelim hakkını yemeyelim. Gerek takıma uyumu olsun, takım oyunu olsun, pası olsun, ortası olsun, gerekirse plaseleri olsun. Çok kadife bilekli bir oyuncu kendisi. Bana İrfan Can Kahveci çok daha ağır geliyor Kerem'e göre. Yine de bilemem ama herkesin görüşü kendine. Yorumlarda belirtirsiniz. Bunun yanı sıra Tammy Abraham gibi Orkun Kökçü'ye hazırlanan videoda bazı detaylar ön plana çıktı. Peki neydi bunlar? Orkun Kökçü efsane futbolcumuz Şifo Mehmet'e kaptanım sen gelmiyor musun diyor. Bunun üzerine efsanemiz Şifo Mehmet alacağım bir yolcu daha var. Senin yolun açık olsun Orkun diyor.
Kaptanım, Sen gelmiyor musun?
Alacağım bir yolcu daha var. Senin yolun açık olsun Orkun.
Ve burada gemi Kadıköy ile Beşiktaş arasında duruyor arkadaşlar. Aynı iskeleden İrfan Can Kahveci'nin de geleceği düşünülüyor. Ve bu arada bildiğiniz gibi Prenses Cenk Tosun gitmişti Fenerbahçe'ye. Buna gönderme olarak, bu da benim görüşüm. Aynı videoda cezayı görüyoruz bu sefer. Bakalım gerçekten bir ceza mı olacak kendisine? Bunu hep birlikte göreceğiz. Çok derin bir video zaten. Birçok yerinde birçok ipucu tutan bir video. Bu benim görüşüm. Bence ceza bunu temsil ediyor. Orkun Kökçü çantayı açıp şerefli formasını incelerken koltuğunun arkasında bir tane kupa görünüyor. Bu da muhtemelen Fenerbahçe'nin tek kupasını temsil ediyor. Yani aklınıza gelecek her detay İrfan Can Kahveci arkadaşlar temsil ediyor. Hep birlikte göreceğiz, bakacağız. Bakalım neler olacak. Gelelim Kerem Aktürkoğlu konusuna. Kerem Aktürkoğlu yaptığı bazı açıklamalarda sinyali zaten verdi. Oyuncunun şu anda yurt dışında kalmak istemediğini biliyoruz. Kerem Aktürkoğlu futbol hayatına duygusaldan ziyade profesyonelce bakıyor. Yani Kerem Galatasaraylıydı, hani bize gelmez falan muhabbeti yok arkadaşlar. Emin olun gelirse gelir. Gelirse de maç seçmeyeceğini, sonuna kadar Galatasaray'a karşı da savaşacağına eminim. Ha, gol atar Galatasaray sevinmez falan, bunlar ayrı bir muhabbet. Ama dediğim gibi bana kalırsa ben İrfan Can Kahveci isterim. Zira biz Fenerbahçe'den topçu aldıysak hiç boş dönmedik. Paso şampiyonlukla bitti bu işin sonu. Umuyorum yine aynı şey olur. En güzel günlerdeki Beşiktaş'a döneceğimize inanıyorum. Dediğim gibi bakacağız, göreceğiz dostlar. Gelelim bir de Kyle Walker Peters konusuna, çok uzadı biliyorum. Ama size şunu söyleyeyim. Kyle Walker Peters'ın transferinde herhangi bir olumsuz durum söz konusu değil. Walker Peters gecikmeli de olsa bu hafta içi İstanbul'a gelecek ve 3 yıllık resmi sözleşmeye imza atacak arkadaşlar. Kendisinin gerçekten bir ailevi sorunu var, onu halletmek için bekliyor. Yoksa bizde yani adam kesinlikle geldi, onu hiç kafaya takmayın. Muazzam bir bek aldı. Bu arada arkadaşlar sol kanat transferiyle ilgili geçen gün Serdal Başkan'a soruyorlar. Rashford ve Grealish'in durumu nedir? Bu haber gerçek midir diye. Serdal Başkan diyor ki hayır diyor, önceliğimiz o değil, squad ekibinin bulduğu oyuncular var, onlara yöneleceğiz diyor. Bakın önceliğimiz o değil ne demek? Hala duruyor demek ki bir kenarda. Yani bu isimler bir yerde tutuluyor. Yönetim squad ekibinin bulduğu oyunculara öncelik verecek. Sanırım onlar olmazsa ikinci plan olarak Rashford ve Grealish ismine gidilecek. Bunlar da ilerleyen haftalarda belli olacaktır. Bugünlük bu kadar değerli Beşiktaş ailesi. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.